Kim verdi? Orada aldı. Bir de ben.
İnsanlar gelince dolanalım. Haydi dans et durma, kimseye çaktırma.
Ben vurma. Var bir can var. Hocam yerden atın, yerden. Yerden.
Türkiye'mize geçmiş olsun diyoruz. İlk günden bu yana ivedi bir şekilde çadır kentlerimiz kuruldu. Bu çadır kentlerimizde şu anda 19 tane var. 19 tane mescit çadırı, yanlarında da 4-6 yaş çocuklarımız için etkinlik çadırları açıyoruz. Açmaya devam ediyoruz. Burada bulunan hocalarımız hem bayan hem erkek hocalarımız 4-6 yaş çocuklarımıza etkinlikler, dini ve manevi rehberlik noktasında şu anda seferber olmuşlar. Aynı zamanda Diyanet İşleri Başkanlığımızın organizasyonuyla 5 günlük ve 7 günlük çevre illerden gelen erkek ve bayan hocalarımız da manevi rehber olarak hem bu 4-6 yaş kurslarımızda çocuklarımıza rehberlik etmekte, onlara çeşitli etkinlikler yapmakta. Bunun yanında da camilerimizde ve çadırlarda kalan vatandaşlarımıza manevi rehberlik hizmeti vermekteyiz. Şu anda Diyanet İşleri Başkanlığımızın görevlendirdiği ekipler olaraktan sahada yaklaşık 400 personelimiz aktif olarak çalışmaktadır. Bunlar ilk zamanlarda 3'er günlük olarak geldiler. Daha sonrasında bunlar 5 günlük ve 7 günlük şekilde ekipler yapıldı. Aktif olaraktan bu ekiplerimiz yaklaşık 250 civarında, aşağı veya yukarı rakam olabilir. Bunlar geldiklerinde biz 4-6 yaş etkinlik için yapmış olduğumuz çadırlara yönlendiriyoruz. Bu hocalarımız burada çocuklarımızla ilgileniyorlar. Aynı zamanda manevi rehber dediğimiz hoca arkadaşlarımız, kimi zaman bunlar ilçe müftülerimiz, il müftülerimiz, vaizlerimiz, sahada kendisini ispat etmiş olan diyanet personelimiz gelip hem bu çocuklarımızla, gençlerimizle hem de çadırlarda kalan vatandaşlarımızla ilgilenmekte, onlara rehberlik etmektedirler. Elbette ki ciddi bir deprem gördük bölge olaraktan. 11 ilimiz artı civar illerde de bu hissedildi. Yoğunluklu olaraktan Adıyaman, Maraş ve Hatay'da bu kriz var. İnsanlarımızın Evlerinin ağır hasarlı olması, barınacak yerlerin olmaması sebebiyle şu anda 19 çadır kent bölgesinde bu çocukları biz belli saatlerde kurslarımıza almakta, onlarla sosyal etkinlik dediğimiz en azından şu travmayı geçirmeleri, unutmaları, motive olmaları, aileleriyle en azından huzurlu yaşayabilmeleri için bazen resim, bazen kitap okuma, bazen sosyal aktivite dediğimiz gezme, sportif aktiviteleri hocalarımız nezaretinde yapmaktadırlar. Bizim niyetimiz ve arzumuz odur ki çocuklarımızda bunun yer edinmemesi, yani bu deprem travmasının çocukların daha çabuk bir şekilde sosyal hayata adapte olması ve bununla biz sosyal mutluluğumuzu daha da pekiştirip ileri seviyeye götürmemizdir.